Kolyeler, yüzükler ve küpeler alıcıları için görselliği kadar üzerindeki taşların gerçek olup olmadığı da çok önemli. Ancak doğal diye aldığınız pırlanta sentetik çıkabilir. Üstelik son zamanlarda şikayetler de artmış durumda. Peki böyle bir durumda ne yapılmalı? T R T Haber muhabiri arkadaşımız Deniz İyidoğan'ın özel haberi şimdi ekranlarınıza geliyor.
Düğün sezonunun gelmesi pırlantalı ürünlerin satışını artırdı. Ancak bu noktada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Doğal diye aldığımız pırlanta sentetik çıkabilir.
Sentetik pırlanta satmak suç değil, ancak bunu gerçekmiş gibi satmak büyük suç. Peki aldığınız pırlantanın gerçek mi yoksa sentetik mi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Türkiye'nin Gemoloji Laboratuvarı işte bu noktada devreye giriyor. Bu laboratuvarda önce kızılötesi ışınlarla, ardından da mor ötesi ışınlarla bakılarak ürünün sentetik mi yoksa gerçek mi olduğu anlaşılıyor.
İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle kurulan G L T'de ürünlerin analizleri aynı gün uygun bir fiyata yapılıyor. Verilen sertifika da dünyanın her yerinde geçerli.
Tam turlar oluyor ya da büyük kolyeler. Üstünde üç yüz tane taş var mesela. Biz bunların analizini yapıyoruz. İçinden bazen otuz tanesi, kırk tanesi sentetik, geri kalanı doğal çıkıyor. Bu durumda biz onları işaretliyoruz, değiştirilmesi sağlanıyor gibi. Yani sadece tek taş gibi düşünmemek lazım bunu. Çok fazla taşın olduğu ürünlerde aslında bunun birazcık karışma, karıştırılma her neyse oranı birazcık artıyor.
Gerçek ve sentetik pırlantanın çıplak gözle anlaşılması çok güç. Ancak birbirlerine çok benzeyen ürünlerin fiyat farkı neredeyse on kat.
Geçtiğimiz beş yılda ara ara oluyordu ama şu aralar gerçekten, yani hatta söyleyeyim her gün karşımıza çıkıyor.
Uzmanlar sertifikalı ürünler alınması konusunda uyarıyor. Eğer sertifikasız alındıysa muhakkak analiz ettirilmeli.